Sevgili Efendi Hazretlerimiz, sevgili Efendi Babamız Kuddüs'ü, sevgili Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'ü. Mümin müminatın ervâni el Fatiha ma'as-salavat-ı şerif. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah. Bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî Tebârekellezî ceale fis-semâi burucen ve ceale fîhâ sirâcen ve kameran münîrâ. O zatın hayrı ve bereketi daima pek çok olmuştur ki, gökte yüksek köşk gibi görünen yıldız kümeleri, gezegenler ve büyük yıldızlardan oluşan birçok burçlar var etmiştir. Ve onda ısı ve ışık kaynağı bir kandil olan güneş, bir de aydınlatan bir ay yaratmıştır.
Diyorlar ki güneş dünyadan bir milyon üç yüz bin defa büyükmüş. bir milyon üç yüz bin dünyaya getir güneş o kadar. Yıldızlar da güneşten o kadar büyükmüş. Bir yıldız kümesinde bilmem ne kadar milyarlarca yıldız. Neler anlatıyorlar ya. Kudretinin sonu yok. Bak şimdi Allah-u Teala kadir mutlak. Bir şey, bir şey anlatıyorsun. Bütün bu olanların hepsi Allah-u Teala'nın kudret sıfatının, suretinin zilleriyle olan şeyler bunlar. Peki kudret sıfatının nasıl acaba? Peki sıfat değil de zat nasıl acaba? Efendimiz buyuruyor kudret ruhu. Ha, çok acayip ama. Allah-u Teala'nın zatının tamamı hayat, tamamı ilim, hayat, ilim, se, tamamı semi, tamamı basar, kudret, kelam, tekvin, tamamı. Kudrete bak.
Kudrete bak. Resulullah sallallahu ya, ya ifade etmez bu kudretler zaten, o ifade, bu sözler onlar ifade etmez ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yedi kat gökleri Miraç'ta geçti, ondan sonra arşı kürsü geçti, Zat-ı Pak Sübhaneyle gör, Rabbisinden görüştü. Cen, o, dünyada görmek yok ama İmam Rabbani Hazretleri o anını Mevla cennet yaptı. Ondan sonra bütün peygamberlerden görüştü, döndü. Döndüğü zaman daha oturduğu yerin soğukluğu kalkmamış. Şeyin içerisindeki destin, yani içinde su varsa o suyun sallanması daha durmamış. Sallanıyor da. O arada o kadar hepsi oluyor bunların. Oku ayeti. Ayeti, ayeti kerime. Bu nasıl? Bu, bu kudret hakkında ayeti oku. Ve ma emruna illa kelemhil basar ev huve akrab. Bizim işimiz olmadı. Göz açıp kapasıp daha da kısa zamanda. Demin işte anlatılıyor Miraç. Ayete bak. Tamam, bitti Miraç. O göz kapamanın içine Cenab-ı Hak yüz bin seneye koyuyor. Koyar. Ya bir şey anlamış değiliz be ya. Böyle Rabbisine karşı acık insan elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan kilo bir şeyleri yapıyor. <laughs> Başlıyor hava atma. Rabbisine hava atıyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya Rabbi acizi mutlak, kadiri mutlak. Ya Allahu Teala ne kadar kadiri, kadir insan oğlu o kadar aciz. Demek ne demek biliyor musun? İnsanoğlu yok demek. Doğru mu değil mi? Yok demek azizim. Bir damla meniydim desen o bile yanlış. Neden yanlış söyle? Söyleyin. Bir damla meniydim. Ben bu kadar hakirdim. O da yanlış. Hadi söyle Ali Hoca, kafa sallıyorsun. Söyle bakalım. Söyle. He? Tamam. Yoktu ki. O da yoktu. Meni var mıydı? Bitti. Meni o kadar büyük bir şey ki bütün dünya bir yere gelse o meninin zerresini yapamaz gıdalardan. Öyle mi? Yoksun azizim, yok. Nasıl yok olacağız bu hocam? Ben ne bileyim, duymadın mı sen? Çık aradan kalsın baki aradan. Allah Allah! Kelama bak ya. Çık aradan kalsın baki aradan. Şimdi bunlar hayret mi değil mi? Arif'in makamı her demde hayret. Adem bahrına dal bu zevki vuslet. Mevla'ya kavuşmak demek yok olmak demekmiş. E varsın, kendini yok biliyorsun adam akıllı. Öyle bir manevi göz veriyor Cenab-ı Hak. Ben yokum, sıfıra sıfır. Ya Rabbi özeniyoruz, ihsan eyle. Amin. Bütün hocalarımıza, talebelerimize Ya Rabbi.
Amin.
Allah Allah. Allah Allah. Kadiri mutlak. Neden haberin var? Bana söyler misin? Bir şey söyle bana. Şundan haberin var da. Kendinin zerrenden bir haberin yok be ya. Yoksun azizim. Seni yaradan Rabbin hepsini ayarlıyor. İnsanın vücudundaki kılcal damarlar dünyayı dört defa sararmış. Uzunluğu. Evet, dün bir kan aldı şey işte arkadaşım biri kan. Bir damla kanından dünyanın tamamı bir yere gelse yapabilir mi? Bir damla kan. E kan neden oluyor görüyorsun işte, yiyorsun, içiyorsun. E ya bak işte bir insanı yar ikiye, ondan sonra bu kan nasıl oluyor bir tetkik et. Gir içine. Makinalarla gir içine bak. Acizsin be. Bir de dün birisi dedi, kan böyle deyince ne dedi biliyor musun? Bir de dedi hocam kanda dedi e, ne kadar hastalık ne varsa hepsinin şifresi var dedi. Onu hiç düşünmemiştim. Kan alıyorlar. Ne hastalığın var? Safra şey, şimdi ne var mesela? Prostat var. O kandan kan alıyorlar, onu ona giriyorlar, bakıyorlar şöyle böyle. Ne hastalığın varsa evvela kan tahlili yapıyorlar. Kan, kan, onların hepsini söylüyor sana. O kimseye. Hücre, şey, hücrelerde biraz şey varmış. İşte mikrop varmış falan filan. Hepsi kanda var. Devam et.
Ve huvellezî cealel leyle ven-nehâre hilfeten limen erâde en yezzekere ev erâde şükûrâ.
Ha.
Ancak o Allahü Teala öyle kudretli bir zattır ki, nimetlerini iyice düşünüp de yaratıcısının büyüklüğünü idrak etmek istemiş olan ya da sahip olduğu nimetlerden dolayı Allah'a karşı bir şükürde bulunmak arzulamış olan kimseler için gece ile gündüzü birbiri ardınca gelen, birinde yapılamayanın diğerinde kaza edilebilmesi için birbirinin yerine geçen şeyler yapmıştır.
Bak. Efendimiz ne buyuruyor? Sürük teheccüde kalkıyordun gece, bu gece kalkamadın. Bir şey oldu kalkamadın. Ölene kadar kılacaksın bak. Ölene kadar şey yapıyordun, işrak kuş, kuşunu kılıyordun. Bir şey oldu. Ondan sonra şeyden e, öğlenden sonra şey, öğlenden sonra kılacak şeyi. Öğlenden sonra kılacaksın. İşrakı kuşunu kılıyordun, kılamadın, öğlenden sonra kılacaksın. Ama hep böyle yapmaya kalkarsan var ya, yapmam mümkün değil. O yapıyorsun her zaman kalkıyorsun kalkıyorsun da kırk yılda bir hani kalkamadım veya bir şey oldu aniden, o zaman tamam, yoksa evet.
Ve ibâdur
Hocam madem öyle öğlenden akşam şey öğlenden orada teheccüde kılınıyor mu? Ben o zaman kılayım bari.
Senin dediğin yüz dört kitapta yeri yok. Savak. Evet.
Ve ibadurrahmanillezîne yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabahumul cahil.
Savak kime diyorum biliyor musun? Nefs, nefislerimize diyorum, size demiyorum. Efendim dedim, bir hocayım gitti ama bir şeyler birbirine şimdi sana demiyorum bunları. Şimdi bir şeyler söyleye bayağı bir böyle bir şey ima ediyor. Sana söylemiyorum, nefsine söylüyorum. İkisi de aynı. <laughs> Ama gönlünü almak için Allah Allah. Çok acayip ya. Evet.
Rahman'ın özel rahmet ve nimetine mazhar olan kulları ancak o kimselerdir ki, yeryüzünde şımarıkça ve kibirlice değil de sükûnet, vakar ve tevazu ile yürürler.
Aman dikkat edelim bu yürüyüşümüze de dikkat et. Sen hiç farkında olmasan uçar gibi gidersin. Bak uçar gibi diyorum sana ama. Ben gördüm yani, şimdi bilmem biz nasıl gidiyoruz onu da bilmiyorum da. Birine dedim ki parmaklarını kapalı açık açık tutuyorsun ama hocam sen de açıyorsun dedi. Gördüm, geldim bana on dakika sonra. Meğersem biz de açık tutuyormuşuz. Şimdi öyle gidiyor adam böyle baba. Sanki uçacak. Abi rüzgar gelse hani kalkacak ayağa. Ya indir kollarını açık be ya. Şöyle düzgün gitme ya. Allah. Böyle, böyle dururken böyle duruyor. Vallahi aynı böyle. Veyahut da böyle duruyor. Subhanallah. Subhanallah. Komutanın karşısında sen askerlik yapmadın mı? Öyle yapıyorsun. Mevla'nın huzurundasın, meşayih kiramın huzurundasın ya. Öyle mi? Rabbim becerttirsin. Hiç unutmuyorum. Bir yere sohbete gitmişti. Birkaç tane hoca var orada. Kapı açık kalmış. Gördüğüm manzarayı söylüyorum size. Çay içiyorlar hocalar. Birisi aynı böyle. Böyle yapmış. Çayı da böyle yapmış. Ondan sonra böyle. Dedim azıcık gözükeyim şöyle kapıdan böyle. Şöyle yapsın, böyle yapsın. Allah toparlar. Tövbe estağfurullah. İnna ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Oturmamızda, kalkmamızda, yürümemizde, yememizde, içmemizde edepli eyle bizi. Amin. Fazl-ı kereminle edepli eyle ya Rabbi. Fazl-ı kereminle edepli eyle ya Rabbi. Allah'ıma sana. Evet. Bana bak.
Ve
Şimdi böyle bir Allah Celle. Mevla'nın zatı tamamı hayat, ilim, semi, basar, irade, kudreti. Sıfatları böyle olsa zat nasıl? İyi dinle. Estağfirullah, bismillah. Ve le zikrullah ekber. Mevla'yı zikir her şeyden büyüktür. Bu zikir nereye gitti ya? Bu Allah'ı zikrediyorsun. Bir de Mevla beni zikretmek için abdest alacaksın. Tenha bir yere gireceksin. Ondan sonra beni zikretmeden evvel bu kadar büyük bir iki rekat namaz kılacaksın. Böyle hiçbir şartı yok. Arabada, yolda giderken helada bile zikir var.
Efendi babamız buyurmuş Kuddise Sirruhu. Mahmud çok şaşırdı şimdi evladının zikri olur diye. Efendi babamız buyurmuş ki evladım ruhun elası yok. Yani ruh, ruhun Allah diyor o kadar, yoksa beden değil. Eyvah! Bu Allah, bu Allah'ı zikredeceksin. Allah tenezzül buyurmuş, kulum cunupken de zikret beni, tamam. Abdest almanı şart koşmuyorum. Yani su ısınıyor veya da işini yıkanacaksın ama bekliyorsun falan neyse. O, o arada beni zikret, tamam kulum kabul ediyorum. Allah Allah! Kimle müşerref oluyor? Oturmuş la ilahe, teheccüde. La ilahe illallah. Ya Rabbi tadını tattır. Amin. Tarafına baktır. Amin. Senden gayrı ne varsa yaktır. Amin. Evet.
Ve izâ khâtabehumul câhilûne kâlû selâmâ. Cahil ve beyinsiz kimseler onlara eziyet edici bir şekilde hitapta bulunduklarında ise onlara uymayıp kendilerini sıkıntı ve iftiradan kurtaracak selametli bir söz söylerler. Şerlerinden kurtulmak için selametle herkes yoluna gidebilir derler. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. O kimse
Allah Rahman olan, Rahman olan Allahu Teala'nın kulları. Bak, Rahman olan Allah'ın kulları ne demek biliyor musun? Ben bu kullarıma Rahman sıfatımla tecelli ediyorum. Muamele ediyorum yani. Rahman. Rahman olan Allah'ın kulları. Sıfatları bunlar. Sonra
o kimseler ki Rableri için secde edenler ve kıyama durarak namaz kılanlar halinde geceye ererler, geceyi geçirirler.
ya gece teheccüd. Farz namazlardan sonra teheccüd namazı. Teheccüd, teheccüd, teheccüd. Teheccüde kalkılması, kalkılması için zamanında vaktinde erken yatmak, erken yatmak. Erken yatmanın çaresi de televizyon, internet, telefon terk etmek. Evet.
Mektubat-ı Şerif cilt bir sayfa seksen iki. El Mektûbü Sâlisu ve Seb'ûne.
Dünkü okunan mektup muydu bu? Değil. Ha. He? Bitti değil mi? Tamam.
yetmiş üçüncü mektubu şerif kime gönderilmiştir? İlâ Kılıçillah İbni Kılıçhan, Kılıçillah oğlu Kılıçhan'a gönderilmiştir. Bu mektup şerif neyin beyan hakkındadır? Fî mezemmeti dünya ve bnâihe. Dünya ve dünya adamlarını zemmetmenin beyan hakkında. Daha ve terki tahsilil ulûmül gayril nafiyeti. Menfaat vermeyen ilimlerin tahsilini terk etmek hakkında. Daha vel içtinâbü an fuzulil mübahati. Fuzuli olan mübah şeylerden sakınmak. Daha ve tahrize alel hayrat vel a'mali salihat. Hayırlara ve salih amellere teşvik etmek hakkında. Daha ve ve mâ yunâsibu zâlik, buna münasip şeyler hakkında.
Devam et.
Razakana Allah Subhanehu noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlara muttasıf olan Allah-u Teala Hazretleri bizleri rızıklandırsın. Ne ile? El istikamete ala caddeti
Hepsi dört sayfa. Her sabah sen okuyacaksın bunu.
İnşallah.
Öyle yaptı. İnşallah. Devam et.
Ala caddeti şeriatil mustafiyeti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Şimdi dört sayfa tamam bak şimdi kafayı çalışıyor. Dört sayfa başladı. E geliyor on beş gün yirmi gün gelinmiyor. Öyle oluyor böyle oluyor. Yani öyle bir mahal bu şimdi orada yani, yani bir gün iki gün neyse. Ama bırakmayacağız bunu. Devam edeceğiz. O ayrı mesele.
İnşallah.
E işte inşallah. Muktazai hal. Kafi okumadın mı sen hiç? Biraz çırpayım şimdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriat caddesi üzerine bizleri istikamette rızıklandırsın.
Hocam yine fırçaladı beni diyor şimdi. Ne yapsın? Fırça iyidir. Allah'ın izniyle. Tamam.
Ala sahibihe, o şeriatın sahibi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Ne? Es-salatu salat. Allahu Teala Hazretlerinin rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua, daha ve selam selam, dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş, daha ve tahiyyetül ebediyyetül sermediyetü. Ebedi ve devamlı olan tahiyyeler o şeriatın sahibi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Eyyühel veledü, ey evlat, innet dünya, muhakkak ki dünya nedir? Mahallül imtihani vel ibtilai, imtihan ve iptila mahallidir.
İptila ne demek?
Belalan.
Şöyle.
Belalanmak.
Evet.
Zahiruha, o dünyanın zahiri,
Rabbim imtihanları kazanmak nasip etsin.
amin. Mümevvehin kaplanmış ve müzeyyenin süslenmiştir. Neyle? Bi envail müzehrafati, süsler, yaldızların çeşitleriyle süslenmiş ve kaplanmıştır. O dünyanın zahiri süslerin, yaldızların çeşitleriyle süslenmiş ve kaplanmıştır. Ve suretühâ, o dünyanın sureti müne, münekkaşetün, nakışlanmış, da ve mülevvenetün, boyanmıştır. Neyle? Bil hayalen, hayaller ile, da vel hudud, hudutlar ile, da ve zevaibi, saç örgüleri, da vel hududil mevhumeti, hayal edilen yanaklar ile süslenmiştir.
Ne demek? Saçlarla süslenmiş ne demek? Saçlarla süslenmiş ne demek?
Yani dünyanın sureti hayallerle boyanmış.
Saçlarla süslenmiş dedi. Cins adama böyle bir baksana.
Devam et. Yani kadının nasıl şeyleri çok süslü gözüküyor.
Hulve,
İşte kadını saydı şimdi. Orası, burası, şurası, burası. Yani süslü püslü. Dünya öyle bir şey. Evet.
hulvetün dünya tatlıdır. Nerede? Fi bâdin nazari ilk bakışta dünya tatlıdır. Daha nedir? Mütehayyeletün hayalidir. Bit-taraveti ve nazareti fil basari. Bakışta parlaklık ve taze, tazelikte hayalidir. Velakinneha ancak dünya fil hakikati hakikatte ise cifetün leştir. Öyle leş ki merşuşün serpilmiş aleyhe el adru üzerine koku serpilmiş leştir.
Çok güzel kokuyor. Evet.
Daha nedir? Ve mezbeletün ve mezbeletün çöplüktür. Mel'anetün bizzübab ve düdi. Kurtlar ve sineklerle dolmuş çöplüktür.
Yani çöplükte şeyler atmışlar, kemik atmışlar. Şuna, sineklerin ellisi konuyor, altmışı iniyor falan filan. Kurtlar, murtlar. Bir yerde de Efendimiz ne buyuruyor biliyor musun? Dünya çok işte an, anlattıktan sonra dünya, dünya bir bakıma çok iyidir. Bu dünyayı böyle bir şey yaparken illa bunu söylemek lazım gibi geliyor bana. Şöyle buyuruyor Efendimiz. Dünya Mevla'nın rızasını, cennetini, cemalullah'ını kazanmak bakımından çok kıymetlidir. Hiç bunları söylemeden hep dünya, dünya, o zaman ne yapacağız biz ya? Araba, araban olmasın mı? Bahçen olmasın mı? Ondan sonra evin olmasın mı? Dünya hangisi o zaman? Sende ne varsa hepsi dünya. Zor yani dünyayı zemden sonra hakikaten böyle ama izahı var şimdi. Efendimizin izahına bak şimdi. Dünya deniz gibi. Aynen böyle. Dünya deniz gibi. Deniz gemiyi yüzdürmek hususunda bir nimettir. Gemi o denizle beraber hedefine ulaşıyor. Eğer tabanı delinirse, su alınırsa batar. O zaman bela musibettir deniz. Baba bak bak. Biz dünyadayız şimdi. Sen dünyada, bu dünyanın içerisinde yüzerken dünyada nasıl yüzeceksin? Şeriatta yüzeceksin. Tamam. Ama burayı doldurdun mu gemi delindi aldı battı. Abdest şey gitti, namazlar gitti, kaza namazları gitti, işrak, kuşluk, teheccüd, evvabin, murakabe, rabıta gitti. Battı, battı. Acayip bir şey, çok acayip bir şey. Bir evi, evi düşün şimdi. İşrak, kuşluk, teheccüd kılınıyor, evvabin kılınıyor, Kur'an okunuyor, kaza namazı kılınıyor. E, çoluk çocuk şeyde, gündüz kimse yok evde. Hanım gitmiş medreseye, adam gitmiş bilmem ne, çocuk gitmiş medreseye, ev saray. Ama bir sarayı düşün ki, hani Türkiye'de öyle dört beş tane yer vardır yoktur. Her odada internet. Vallahi çöplük ne ya, onun yanında gene iyi. Öyle mi? Ha.
Evet. Oku.
Risale-i Halidiye sayfa kırk dört, alttan ikinci satırın ortası. Müridin mürşide karşı olan edepleri anlatılıyor idi ve şeyhinin muhtaç olduğu mesalehi emrine hacet bırakmayarak ve hatırına gelmeksizin görmeye say ve dikkat eyleye. Zira bu minval üzere hizmet eylese ve bastı hatırına sebeptir. Yani kalbin açılmasına sebeptir. Belki mürid vasatı kalbi mürşide dahil olmaya bahis olur. Mürşidin kalbin derinliklerine girmeye sebep olur. Sayfa üç yüz kırk Hisse. Men tevaza'a men tevaza'a lillahi rafa'ullah ve men tekebbera vazahullah. Kim Allah için tevazu gösterirse Allah o kimseyi yükseltir. Kim de kibirlenirse Allah onu alçaltır. Günah her zaman günahtır. Fakat kıssadan da açıkça anlaşıldığı gibi bazı yerlerde işlenen günahların cezası daha büyüktür. Kabe'nin bulunduğu Harem-i Şerif bölgesi de bu yerlerden bir tanesidir. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. Ve men yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin elim. Şüphesiz inkar edenler, Allah'ın yolundan alıkoyanlar, yolcu olan olmayan bütün insanlar için eşit kılma, kıldığımız Mescid-i Haram'dan alıkoyanlar bilmelidir ki, her kim orada zulüm ile haktan saptırmaya yeltenirse ona can yakıcı bir azap tattırırız.
Efendi Hazretlerimizin birinci kelam-ı şerifi biliyorsunuz, tarikat azimetle, azimetle amel ister, ruhsatla, gevşeklikle amel istemez. Nefis azametle amel edilince kırılır. İkinci kelam-ı şerif, bu kapıda gelinlik kolay değil. İğnenin tepesinde oluyormuş gibi olmak lazım. Eyvah! Bir kere de şu buyurdular Efendi Hazretleri Kuddasırı. Biri gelini boşamışlar. Ben bir daha gelin olursam bilirim nasıl hareket edeceğimi. Ha, bu gelinlik, bu kapıda gelinlik kolay değil. Sonra biri gelin, gelin olmuş, onu boşamışlar, ondan sonra oturup kalkmasını bilmemiş. Bir daha ben gelin olursam oturup kalkmasını bilirim. Her zaman seni gelin mi yapacaklar? Bir de böyle kelam-ı şerif var. Üçüncü kelam-ı şerif, İnsan zikre, rabıtaya, ibadete devam edince dünyada, ahirette gözünden silinir. Onları unutur. Fena olur ama fena filkül değil. Ne zaman ki kendini de unutur, işte o zaman fena filkül olur. Subhanallah, nasıl bir şey.
Evet. Giy cübbe olma zübbe. Giy şalvar Allah'a yalvar. Giyme kot olursun ot. Var bak kalkıp da bunu şimdi sohbette muhabbette bir şey söylemesin böyle. Bazısı yapar bunu yani. Al, al, işte adam daha hiçbir şey gerekeni görmüş sohbetine. Kardeşim giysen iyi olur diyeceksin. Giy cübbe olma zübbe. Giy şalvar Allah'a yalvar. Giyme kot olursun ot. Ne demek ya? Giy, giyme kot olursun ot. Yerler seni. Nefis seni yer. Otu, hayvanın otladığı gibi otlar seni, yer seni. Tabii. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Sakal bırakanların dünya ahiretini mamur eyle. Kalplerini mesrur eyle. Gökten bize İslam kardeşliğini, İslam ahlakını, Resulullah'ın ahlakını, Kur'an'ın ahlakını, senin ahlakını indir. Hasta olup gelemeyenlerin sofrasını yolla. Affeyle bizi, mağfiret eyle. Ya Erhamer Rahimin, içimizden senden gayrısını çıkar. Senin sevgini ve senin sevdiklerinin sevgisini ihsan eyle. Okumaya heves edenlere muvaffak, muvaffakiyet ihsan eyle.
Amin.
Hoca eyle. Feyizlerle okuyup başkalarına da öğretmeyi nasip eyle. Ruhul Furkan tefsirini senin sevdiğin şekilde tamamlamayı ve kullarına senin sevdiğin şekilde faydalı olmasını ve tamamlanmasını ihsan eyle.
Amin.
Geçmişlerimize rahmet eyle. Tarafımızdan memnun eyle. Eğer azaba düçar olmuşlarsa mağfirun zümresine ilhak eyle. Bizden dua isteyenlerin dünya ve ahiretlerine alakalı hayırlı muratlarını ihsan eyle. Kusurlarımızı affeyle. Şimdiden sonra kusur işlemekten muhafaza eyle. Dualarımızı fazlunla kabul eyle. El Fatiha ma'as salavat-ı şerif.
Sonucu bekliyorduk. Sorunları yok olsun. Hocam Ha.
Hiç vermedim.
Vallahi kaçtı gidiyor. Abi hemen gidiyor. Hocanın işlerini ben bilmiyorum ya. Vallahi.
İşte olmaz yani.